Samsun'da bilinmeyen iki tane kiliseye gideceğiz bugün. 35 yıldır, 36 yıldır Samsun'dayım ama ilk defa duydum. Tekkeköy ilçesinin Asarağaç köyünde ve Antyeri köylerinde iki tane ayrı kilise var. Tarihi kiliseler. Buraları gidip göreceğiz. Hadi gidelim.
Hedef solunuzda.
Çekiyor mu?
Asarağaç Kilisesi. Vardınız.
Evet, şu an kiliseye geldik. Tarihi kiliseye, Asarağaç Kilisesi. Özkan, kapıyı açar mısın kardeşim?
Allah'ım sen affet.
Şu an kilisenin içindeyiz. Harbiden kafamıza taş düşebiliyor yani.
Tam olarak günah nerede çıkarabiliyoruz?
Abi senin günahların çıkmaz.
Deneyelim be kardeşim.
Buralar bayağı eşmişler ha.
Ya ben buldum. Şurada çıkarabilirim büyük ihtimal.
Şuradan bahçeye de çıkılıyor herhalde. Yan bahçeye, demin giremediğimiz yere.
Kardeşim.
Bir saniye. Evet. Bura diğer tarafı. Şuradan bir giriş yapalım. Evet, şu an Samsun Tekkeköy ilçesindeki Asarağaç köyündeki, daha doğrusu Asarağaç mahallesindeki Asarağaç Kilisesi'ndeyiz. Burası bayağı bir harabe olmuş. Gördüğünüz üzere bayağı eskiden kalma korunaksız bir yer. Şimdi sıradaki Antyeri köyüne, Antyeri Kilisesi'ne gideceğiz. Görüşmek üzere.
Hedef solunuzda. Tekkeköy Antyeri Kilisesi. Vardınız.
Evet arkadaşlar, ikinci kilisemiz Antyeri Kilisesi'ne geldik. Yine Samsun Tekkeköy ilçesinde Antyeri diye geçen, daha duvarda yazıyor. Daha sonradan burayı cami yapmışlar. Kilisenin çan yeri mi, minare mi, her neyse ondan da var burada.
Tamam.
Çan çinçon. Burası daha iyi ha. Ha, şu açıymış. Buranın içine girebileceğiz mi acaba? Hiçbir fikrimiz yok. Şu an bir 360 dönüyoruz etrafında. Yalnız bu açı gerçekten güzelmiş. Özkan, burada kapı yok. Burası diğer yere göre biraz daha sağlam ama buraya herhalde bir dönem cami olarak da kullanılmış ya. Büyük ihtimal ondan dolayı.
Şu kapıyı açabileceğiz mi bakalım ya.
Ha, deneyelim.
Şurada bir giriş var.
Bak etrafı eşilmiş ama kim eşmiş bilmiyorum. Şurada şöyle bir
Hocam.
şuraları eşmişler ama ki yok mu?
Papaz efendi. Çıkaracaktık biz. Günah.
Evet, bu camiye değil kiliseye giremedik. Açık bir camdan şöyle içerisini çekelim en azından. Zaten duvarda Allah Muhammed yazıları var. Hani camiye çevrilmiş, evet. Ancak orijinal taş duvar dokusunu bozmuşlar her zamanki gibi. Sıvamışlar ve bütün tarihi dokuyu bence bozmuşlar. Burada da yine kazı çalışması yapanlar olmuş. Yani bazı duvarlar yıkık, harabe.
Evet, şu anda Tekkeköy'ün Antyeri köyündeyiz. Burası zamanında kilise olarak kullanılmış. Ardından camiye çevirmişler. Tabii daha sonradan köyün yeni camisi yapıldıktan sonra burası tamamen saf dışı kalmış. Kilisenin dış kısmı gayet sağlam. Yani duvarları yıkılmamış, minaresi, yani minare mi deniyor, çam mı deniyor bilmiyorum ama sapasağlam. Dışında hiçbir kusur yok. Gayet güzel, gayet başarılı. Ancak içerisi demiş olduğumuz gibi bayağı bir bozulmuş. Çünkü bu doğal taş görüntüsü bildiğimiz sıvayla kaplanmış ve çok iğrenç bir görüntü olmuş. Bugünkü gezimiz bu kadar. Bir sonraki gezilerde buluşmak üzere.